Enerji takipçileri. Bugün diğer haftalarda olduğu gibi petrolün nabzını tutmaya devam ediyoruz. Petrol piyasasında neler olmuş onları inceleyeceğiz. Yaklaşık bir yıl önce ortaya çıkan ve petrol piyasasına ciddi anlamda zarar veren Covid on dokuzun bu haftada da küresel ekonomi üzerindeki etkileri devam ediyor. iki Ekim'de E I A ham petrol envanter raporunu açıklaması Brent petrolün haftaya yükseliş ile başlamasına sebep oldu. Bu yükseliş hafta içinde kırk üç dolara kadar çıksa da haftayı kırk iki dolar bandında kapattı. Yükseliş W T I için de geçerli oldu. A B D Başkanı Donald Trump geçtiğimiz haftalarda Covid on dokuz teşhisi ile hastaneye kaldırılmıştı. Bu hafta başında hastaneden taburcu olması W T I petrolünün yükseliş trendine girmesine sebep oldu. Haftaya otuz yedi dolar bandında başlayan W T I haftayı kırk bir dolar bandında kapatmış durumda. Öte yandan Çin'de beş ay sonra ilk defa ham petrol stokları azaldı. Bu durum dünya ve Çin hükümeti için petrol piyasasının yavaş yavaş normale dönme eğilimine girdiğini göstermekte. OPEC topluluğu Perşembe günü açıklamalarda bulundu. Yapılan açıklamada petrol talebinin iki bin yirmi birde kısmen toparlanacağı ve orta vadede sağlıklı talep büyüme oranlarının öngörüldüğü belirtildi. Bu açıklama yatırımcıların ve petrol piyasaları için pozitif bir algı oluşturmuş durumundaydı. Bu gelişmeler sonrasında Brent petrol haftayı kırk iki dolar bandında, W T I ise kırk bir dolar bandında kapattı. İzlediğiniz için teşekkür